Güzel çocuklarım, merhabalar. Bugün yine sizlerin karşısına hatırlatma videosuyla çıktım. Bugün işlediğimiz, derste işlediğimiz konuları bir daha tekrar etmek istedim. Derste kaçıran varsa diye. Çocuklar, biz geçen hafta ne yapmıştık? Rakamları öğrenmiştik. Sıfırı neden buraya yazdım açıklayacağım birazdan. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 demiştik. Ve bugün ne dedik size? 10 sayısına geldik. 10. 10 bir sayı artık. Bunlar rakamdı. Çocuklar, biz bunları aslında rakamları harfler gibi düşünebiliriz. Nasıl E harfimiz vardı, I harfimiz vardı. İkisi birleşiyordu ve el oluyordu, değil mi? Aynı onun gibi. Bakın bu sayıların sembolleri diyoruz biz bunlara. Yani ben bu sembolü gördüğümde bunun sıfır olduğunu bileceğim. 0. Bu sembolü gördüğümde ise 1. Bu sembolü gördüm 2. Bunu gördüm 3. Aynı harf gibi düşünebiliriz. Nasıl? Harflerin yazılışlarında. Mesela şuraya kenara yazayım. E gördüm. Ne dedim ben buna? E. I gördüm. Ne dedim buna? I. Nasıl harflerin sembolleri varsa rakamların da bu şekilde sembolleri var. Çocuklarım, sıfırı neden buraya yazdım? Çünkü sıfır neydi? Bugün derste konuştuk. Sıfır hiçbir şeydi. Bana sıfır kalem verebilir misiniz? Hayır, çünkü sıfır yok. Yok anlamındaydı. Peki 9 rakamından sonra hangi sayı geliyor dedik? 10 sayısı geliyordu. 10. Peki ben 10'u yazmak için ne yapıyordum? Bir rakamını öne yazıyordum ve sıfır rakamını yanına yazıyordum. Ne oldu? İkisi beraber birleşti değil mi meleklerim? İki rakamlı bir sayı oldu bu. İki rakamlı, bakın bu rakamlar tek tek. Hepsi tek. Bu iki rakamlı bir sayı oldu. Biz artık iki rakamlı sayılara geçtik. O zaman ben bu sembolü gördüğümde buna ne diyeceğim? 10 diyeceğim. Aynı bunun gibi E ve L ayrı ayrı harfti. Ben bunu birleştiriyordum. El yapıyordum. El oluyordu. Aynı o da 10, 1 ve 0'ı birleştirdim ve 10 sayısını elde ettim. İşte 10 sayısından sonra bugün verdiğim ödevlerde de var. Sayıyoruz. Eğer bizim yanda saydığımız nesneler 11 tane ise saymayı hepimiz biliyoruz. Bugün söylediniz bana, hatta 100'e kadar sayıyoruz. Yazılışlarını da tekrar görelim. 11 tane ise ne yapıyorduk? Yine birinci rakamımız 1 oluyordu. Bu değişmiyordu. Yanına hop bir rakamını ekliyorduk. 11 yapıyorduk. 12 ise 10 dediğim için sıfıra diyoruz ki sen biraz çekilir misin? Fazlalaştım ben.
Bir rakamını yine başına yazıyoruz. İki tane rakamımız var. İki rakamlı birinci rakamımız ve ikinci rakamımız demiştik bugün derste. 12, 13. Aynı okumak gibi çocuklar. Rakamları da sayıları da bu şekilde okuyacağız. 14. Hatta şunların şöyle altlarını çizeyim size. Bitişik bitişik oldu. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve geldik 20'ye. 20 de bir sayı çocuklar. Eğer başında şu iki tane, yine iki rakamlı bir sayı. İki rakamlı bir sayının başında eğer 2 varsa bu 20'dir. Sonu eğer sıfırsa evet 20'dir dedik. Yani ben bu sembolü gördüğümde ne diyeceğim? Bu sayım neymiş? 20'ymiş. Aynı şekilde nasıl 10'dan 11'e, 12'ye, 13'e geçtik? Aynı şekilde 20 de çocuklar eğer 20'den fazlaysa saydığımız nesne, o zaman 21 ise mesela ne yapıyoruz? 20'nin yine ilk rakamını yazıyoruz. İlk rakamı ne olması lazım eğer 20 diyorsam? 2 olması lazım. 2'yi yazıyorum. İlk rakamı 21 yazacağım değil mi? 21 yazmam için ilk rakamını 2 yazdığıma göre ikinci rakamını 1 yazacağım. İşte bu sayım 21 olacak. Bakın bu sayım 21. Ve 21'den sonra hangi sayım gelecek? 22 gelecek. Sonra 23 gelecek. Siz bunları biliyorsunuz. Yazmalarını yazıyorum. Aynı şekilde 24 gelecek. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. Ne gelecek bu sefer? 29. Hatta şunu 29'u yazalım buraya. 29. 29'dan sonra hangi sayım geliyordu? 30. Evet. 30. Şöyle yazalım. 30. Çocuklar 30 sayısının sembolü de işte bu. 30 yani 3 ve yanında da 0 varsa bu neymiş? 30 sayısıymış. Peki ben 31'i nasıl yazacağım öğretmenim? Hemen aynı şekilde dönüyorum. 30 dediğime göre ilk rakamım 3 olacak. 31 yazacağım. 31. Aynı şekilde 32 geliyor arkasından. Çünkü şu an birer ritmik sayıyorum. Ve 33.
Evet. Devam ettim yine tık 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 geldi. 39 geldi değil mi? 39 geldi. Çocuklar böyle çok zor yazıyorum. Evet. 39. 39'dan sonra hangi sayım geliyor peki? 40. 40. 40 sayısı. İşte 40 sayısının sembolü de bu çocuklar. Peki 40 sayısının sembolü buysa demek ki 4 ile başlayan iki rakamlı sayılarımdan ilk rakamım ne olacakmış? 4 olacakmış. Yani 4 yanında 0, 40. Peki ben 41 yazmak istiyorum öğretmenim. Peki o zaman ne yapacağım? 4, 40, 41 dedik değil mi? 41. Bakın işte böyle. Çok basit değil mi? Peki 40'tan sonra ne geliyor çocuklar? 40'tan sonra 50 geliyor. Ben 50'yi yani 49 geldi yazalım buraya. 40, 49 işte yazdık. 49'dan sonra ne gelecekmiş? Koca göbekli 5 ve yanına 0. İşte 50. 50. Peki çocuklar 50'den sonra ne gelecek? Artık bunları anladınız. 51, 52, 53 birer ritmik sayarak gidiyoruz. 50'den sonra 60'tır bu. 60. Daha sonra şöyle çıkalım. Daha sonra 70 gelecek. 70. Daha sonra 80. Daha sonra 90. İnşallah yazdığımı çekiyorumdur çocuklar. Daha sonra da 100 gelecek. 100'ün yazılışı 3 rakamlı çocuklar. 100'ün yazılışı 3 rakamlı olduğu için şöyle 3 tane rakam yazacağız yan yana. 1, 0 ve 0. İşte bu da 100. Tamam mı meleklerim? Çocuklar neydi? Onar onar ritmik sayıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Çocuklar ritmik saymak ne demekti? Tekrar hatırlatayım, derste söylemiştik. Aynı şekilde yani sistemli olarak mesela şu Bu bir ritmik harekettir değil mi? Ritmik. Düzenli hareketlerle tekrar ediyor. Biz de ne yapıyoruz? Düzenli bir şekilde birer birer sayıyoruz. Neden birer ritmik sayma diyoruz? Çünkü ilerleyen zamanlarda onar ritmik sayma yapacağız. Beşer ritmik sayma, ikişer ritmik sayma yapacağız. Bizim şu an yaptığımız ne oluyor? Birer birer artıyor veya azalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak birer birer gidiyoruz bakın. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Veya şuraya geldik diyelim ki. Mesela şuraya geldik. Nedir? 67, 68, 69, 70. Birer birer ritmik sayıyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir meleklerim. Derste kaçıranlar için tekrar olsun. Sizi çok ama çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşça kalın.